Sevgili yatırımcılar, öncelikle hayırlı kandiller ve şimdiden Cumhuriyet Bayramımız kutlu olsun diyerek güzel bir başlangıç yapmak istiyorum. Güzel bir gün, hem kandil hem de Cumhuriyet Bayramı'nın kesiştiği bir gün oldu. Umarım sağlıklı ve mutlusunuzdur. Piyasalar çok hızlı ve çok ateşli. Biliyorum çok fazla sorunuz var. Bugünün yıldızları, soru soranlar ve iletişim anlamında Kemal Bey ve Doğan Bey sıkı takipçilerimden. Beni Instagram tarafından da takip etmeyi unutmayın. Orada da elimden geldiğince, biliyorum Instagram tarafında herkese yetişemiyorum ama takip edip soru sorduğunuzda elimden geldiğince geri dönüş yapmaya çalışacağım sizlere. Şimdi enteresan bir videoya giriş olacak. ABD dolarıyla Brezilya realini kıyaslıyorum. Görmüş olduğunuz grafik, evet, ABD doları ve Brezilya reali. Sami ne oldu, kafayı mı yedin, niye böyle bir grafikle karşıladın bizi diyecek olursanız, hayır, kafayı yemedim. Yılbaşından bu zamana kadar yatırım şirketlerinin yapmış olduğu açıklamalara göre Türk lirası Brezilya realinden sonra en çok dolar karşısında değer kaybeden para birimi. Şimdi ben de dedim ki o zaman bir açalım bakalım bir Brezilya reali neymiş, neye benziyormuş, yüzde kaç kaybetmişler. Sizler için açtım. Bunlar 2020'nin 12 Mayıs'ında kayıpları kabaca bir %47-48'leri zorlamış. Şu anki son durum ise şu an bugüne geldiğimizde %42.60 dolar prim yapmış. Pekala, yani değer kaybetmiş paraları. Şimdi dolar TL'yi açacağım. Merak etmeyin, bir kıyaslama yapacağız. Bu arkadaşlar, Brezilyalı arkadaşlar birinci şu anda kayıp konusunda ve enflasyon konusunda. Bizim gidişatımız nasıl? Bakalım biz onlardan ne kadar daha iyi durumdayız. Şimdi bunu bir kıyaslayalım. Evet, çok güzel. Bizim grafiğimizi açtık. Kendi para birimimize döndük. 1 Ocağı bulalım. Evet. Yılbaşından itibaren bizde durumlar nasıl? Bizde durumlar daha farklı. %38-50, %39'lar. Yani yakın mıyız? Evet, yakınız. Arada çok afaki oranlar yok. Brezilya'nın durumu sadece bir tık bizden daha kötü. Oralarda da bir müdahale durumu defalarca gerçekleşmiş. Mayıs ayında orada da gerçekleşmiş. Bakalım bizde 12 Mayıs'ta. Evet, bizde de 7 Mayıs'ta, 8 Mayıs'ta müdahale gerçekleşmiş. Gayet de aynı günlerde müdahaleler olduğunu söyleyebiliriz. Yani farklı bir bakış açısı getirmeye çalışıyorum. Şu an iki tarafta da değer kayıpları çok büyük seviyelerde. Bizim Türkiye için de Brezilya için de aynı yorumu yapabiliriz. Birader sen niye böyle bir kıyaslama yaptın diyenlere de hani gidişatımız ne boyutta? İkinciyiz. Evet, ikinciyiz ama birinciyle aramızdaki fark ne kadar? Bunu bir görelim diye yaptım.
Amacım burada farklı bir bakış açısı sunabilmek sizlere, takipçilerime. Şimdi Merkez Bankası'ndan bir tepki gelecek mi? Neler söyledik? Yatırım tavsiyesi olmadan biz bu grafiğin 8.50'li seviyelere doğru gitmesini bekliyoruz. Kimseyle de aynı fikirde olmak zorunda değiliz. Piyasada 9 diyenler, 16 diyenler de var. Piyasada 7 diyenler de var. Yani her türlü adam bulabilirsiniz. Evet, Sami Tekcan dolar TL'de biraz daha ılımlı mı konuşuyor? Evet. Biraz daha makul seviyeleri konuşuyor Sami Tekcan. Yıl sonu için 8.50'li, 8.60'lı seviyeler. Peki bunu neye dayanarak konuşuyorsun? Bize bunu söyle. Yani müneccim misin? Hayır. Daha önce başarısız oldun mu? Evet. Kasım ayında bir Merkez Bankası'nın artık öyle ya da böyle bir müdahalesinin bulunacağını bekliyorum. Nasıl ki Brezilya'yı az önce açtım. Onlarda da müdahale oluyor ve düşüş sağlanıyor. Bakın %30'a yakın bir paramızdaki bir değer kaybı var dolarla kıyaslandığında. Bu yabancı yatırımcıyı daha fazla çekebilmek için. Evet, her şeyi anlıyoruz artık. Bu ekonomi kanalını takip edenler bir şeyleri anlamaya başladı. Yabancı yatırımcılar ki buna en başta Avrupalı yatırımcılar geliyor. Mesela Volkswagen'in fabrika açması. Sizin paranız çok değerli olursa geri vazgeçiyorlar. Buraları sardırarak dinlemeyin. Bunlar önemli şeyler. Peki nereye kadar gitmesi lazım? Ya tamam, yabancı adam fabrika açacak ama yani biz sürünecek miyiz? Peki bunun bir bedeli, bunun bir orta noktası olmayacak mı? Orta nokta olarak rekabetçi kur, rekabetçi kur diyen büyüklerimiz büyük bir ihtimalle 8.59 aralığını ve 9'dan daha fazlasını şimdilik kısa vadede beklemiyorum. Yani 3 aylık, önümüzdeki 2-3 aylık periyotta ben tutup da bu ülkeyi yönetenlerin dolar TL grafiğinin 15-16'ya gitmesinden keyif alacaklarını ve tutup da işte o ne güzel işte yabancı yatırımcılar geliyor, böyle daha iyi oldu, daha rekabetçi bir kur olduk diyebilecekleri ihtimalini vermiyorum. Bunu yaptıkları takdirde hem kendi memurları hem de kendi işçileri hiçbir şekilde mutlu olamayacak. Yani olay sadece yabancı yatırımcının buraya gel gel yapılması değil. Bunun orta yolu bulunacaktır. Benim şahsi fikrime göre ki yatırım tavsiyesi olmadan ekranda görmüş olduğunuz 8.50'li civarlı seviyelere doğru bir harekete izin verilir. Ha nedir? Mesela Sami Tekcan yanıldı, 8.65'e gitti, 8.70'e gitti. Oradan bir Merkez Bankası'nın tepkisiyle birlikte 8.70'ten bir tepki gelir. 8.50, 8.45 buralarda dolar TL grafiğinin okunacağını düşünüyorum. Alım yapmak için ideal seviyeler midir diye düşündüğünüzde bence alım yapmak için ideal seviyeler değil. Bugün Selcoin'i tebrik ediyorum. Çok güzel bir video paylaşmıştı. Dolar almayın diye. Şu anda da çok karlı görmüyorum diye.
Kendisini ben de arada bir zaman buldukça takip edebiliyorum. Bugünkü videosunda gayet güzel ve mantıklı buldum, makul buldum. Öncelikle vatanını, milletini seven her insanı destekliyorum. Ama yani dolar 15 olacak, bunlar iyi günlerimiz, hey hey batacağız diye saçma sapan video yapan adamları desteklemiyoruz tabii ki de. Selcoin'in de çok güzel bir sözü vardı. Onun beklentisi 9'lu seviyeler. Yani aynı beklentiye sahip değiliz kendisiyle. Ben 8.50'ler diyorum. O 9 seviyelerinden bahsediyor kısa vadede. Bakın burada neden tebrik ediyorum? Yine bir müdahalenin geleceğinden kendisi de bahsetti. Benim beklentilerim gibi. Ayrıca buranın şu anda karlı gözükmediğini söyledi. Nasıl? Ne demeye çalışıyorum? Burada direkt çizerek göstereyim. Benim kendi beklentime göre çizecek olursam size %3, %4'lük kısa vadede bir prim yaptırabilir mi dolar TL? Evet, kısa vadede %3, %4 prim yapabilirsiniz. Bu sizi mutlu ediyorsa bir yatırımcı olarak %3'lük bir para birimi, o zaman girebilirsiniz. Yani ne diyelim, elinizi kolunuzu bağlayamayız. Ama %3 burada kazanmak yerine farklı yerlerde kazanç sağlayabilirsiniz. Dolar TL ne zaman mantıklı ve makul olur diye sorduğunuzda ise 8.06 seviyesine ilk etapta düşmesini bekleriz. Alım yapabilmek için kendi adıma konuşuyorum. Kimseye yatırım tavsiyesi vermeden 8.06'da alım için daha idealdir diyebilirim. Şu an bu seviyelerden çok da makul ve mantıklı bulmuyorum kendisini. Brent Petrol bugünün yıldızıydı. Doğan Bey'e tekrardan merhabalar. Buradan yaptığımız telefon görüşmesi için de teşekkür ediyorum kendisine. Bugün kendi işlerim yoğundu muhasebeyle alakalı ve petrolle alakalı bir gelişme. Nedir? Fazla bulunan rezervlerden ve stoklardan kaynaklı, pardon stok sayısının fazla çıkmasından kaynaklı petrolde bir satın alınan haberle negatif düşüş görüyoruz. Yüzde kabaca 4'e yakın şu anda Brent petrol tarafında neredeyse %4'e yakın bir düşüş var. Bu aynı zamanda gümüşün onsunu da tetikledi. Gümüşle petrol arasındaki bağ şu şekilde açıklayayım ben size. İki emtianın birbirlerine bağlılar. Petrol çıkartmasında gümüş de çok fazla kullanılıyor, talep ediliyor. Bundan kaynaklı petrol kötü etkilendiğinde otomatikman gümüş de kötü etkileniyor. Petrol fiyatları yukarıya doğru çıktığında, yeni kuyu aramaları başladığında gümüş kullanıldığı için bundan mütevellit gümüş de Brent petrolün yükselmesiyle birlikte yükseliyor. Umarım sade bir dille anlatabilmişimdir gayet güzel Brent petrol ve gümüş ons arasındaki ilişkiyi sizlere. Şu anda Brent petrol tarafında bir destek seviyesindeyiz. 39.50.
39'lu seviyeler, yani şu an zaten bulunduğumuz seviye bir destek seviyesi Brent petrol için. Buradan aşağıya kıracak olursa gidebilecek yeri neresi var onu da söyleyelim. Kısaca buradan aşağıya kırdığında ilk etapta bir 37 doları zorlayacaktır. 37 doları eğer aşağı kırabilirse o zaman konuşuruz ama 37 doları kısa vadede hemen hızlı bir şekilde altına ineceğini düşünmüyorum. Yani 36'ların hemen hızlı bir şekilde görüleceğini düşünmüyorum. Bu haberin de zaten satın alındığını düşünen taraftayım. Yani piyasada daha önce bu tarz hareketlerde gördüğümüz için bu satın alınmış bir hareket denildikten sonra gümüşe geçelim. Farklı bir gidişatımız olsun bugünlükte. Bu gümüşün gramıydı. Çok pardon. Evet. Şimdi gümüşün onsuna gelelim. Gümüşün onsunda da 23 dolar 08 sent civarlarındayız. Düşüş eğilimliydi. Zaten az önce açıkladık. Petrol fiyatları da çok etkiledi. Gümüşü etkilemeye devam ediyor. Nereye kadar aşağıda bir yerimiz var diyecek olursanız 22.70'lerden bir destek bulacağını, yani yakın seviyelerde gümüş tarafında bir destek bulacağını düşünüyorum. Çünkü zaten Brent petrole bağlı. Daha sonrasındaki seviyeler nereleri konuşabiliriz? Gümüşle alakalı 26 dolarları zorlayacak bir gümüş ons fiyatı olacaktır. Bununla birlikte madem yanlışlıkla gümüş gram TL'yi açtık, 6.14'lerdeyiz. Çok fazla sinir olan yatırımcı var. Neden? Çünkü 6.40, 6.35, 6.50'lerden alanlar var gümüş. Özellikle şu bölgede yoğunluklu olarak söylediğim rakamlardan, seviyelerden alan yatırımcılar var. Sinirlenmenize gerek yok. Bu 5.80'e kadar, 5.70-5.80'e kadar bir kayıp yaşayabilirsiniz. Bunu kaldırmanızda fayda var. Yani buradan zarar kes yapıp işte hocam ben 5.70-5.80'lerden geri oyuna dahil olsam mı? Ya ben olsam öyle gereksiz riskleri almam. Neden? Yani 5.70-5.80'e gitmesini beklerken bu gümüş gram TL yukarıya doğru olumlu bir haberle ya da petrol tarafından gelen bir haberle yukarıya doğru gittiğinde bir fırsatı, elinizdeki fırsatı çöpe atmış olursunuz. Onun yerine malı elinizde tutup, yani şu an zarar ettiğinizin farkındayım. Bu arada bunu keyifle anlatmıyorum. Ama 5.75-80'e gitmesini zararla evet oturup izlemek istemiyorum diyenler de var. Eğer nakitiniz varsa 5.75-80'lerden tekrar alım yapıp portföyünüze ekleyebilirsiniz. Aşağı seviyelerde şu anda kısa vadede bir durum beklemiyoruz gümüş gram TL'de. Dediğimiz gibi 7 lira seviyesinin de hedef olacağını konuşuyoruz yatırım tavsiyesi olmadan. Ons altına geçelim. Ons altın ciddi kayıplar yaşadı ve daha önce çizmiş olduğumuz, uzun zaman önce çizmiş olduğumuz şu seviyelere geldi. 1874 dolar artık sıkışmanın dibinde görüyoruz ons altını. Büyük olarak da büyük ihtimalle de zaten buradan bir destek bulup nereleri deneyecek dediğinizde 1903 dolara kadar bir denemesi olabilir. Ons altın tarafında gayet net oldu. Kısa ve net bir şekilde buralardan destek bulacaktır ve 1903 dolara kadar bir denemesi olacaktır ons altının. Bu gramı nasıl etkiler? Yani gram TL, gram altın olarak konuştuğumuzda nasıl bir etkisi olur? Onu da söyleyelim. Pekala. 497 lira seviyelerindeyiz. Kabaca 515-520 lira seviyelerinin kısa vadede görülmesini bekliyorum. 520 lira benim için kısa vadede önümüzdeki günlerde sürpriz olmayacaktır. Gram altın tarafında bayağı bir şeyleri konuştuk. Bankacılık endeksine de geçelim. Güzel, verimli bir video oldu. Bankacılık endeksi Garanti ile başladık. Bu sefer sürekli bankaları değiştiriyoruz. Yanlış anlaşılma olmasın diye. Garanti de gayet alım için uygun görünen bankalardan bir tanesi. Neden olmasın? Zaten güçlü bir sermayeye sahip. Biliyorsunuz Garanti artık Garanti BBVA oldu. Burada da reklamını yapmıyorum. Sakın yanlış anlamayın. Diğer videolarımda Akbank'ı, Vakıfbank'ı, İş Bankası'nı hepsini konuştum zaten. Bugün de Garanti'ye yer ayırmak istedim videomda. Gayet ucuz olduğunu düşündüğüm bankalardan bir tanesi kendisi ve eğer 2-3 aylık sabretme durumunuz olursa güzel hedeflere gidecektir. %25'in üstünde prim getirebilme ihtimali var. 2-3 ay süre zarfıyla konuşuyoruz tabii bu %25'in üstünü getiri olarak. Gayet de mantıklı olacaktır diye düşünüyorum. Beni Instagram tarafından da takip etmeyi unutmayın. Takipçilerimi seviyorum. Görüşmek üzere.